Merhabalar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Akfen Yenilenebilir Enerji, Kızılbük Gayrimenkul ve Magen hisselerini inceleyeceğiz. Evet, Akfen'le başlıyoruz arkadaşlar. Akfen Yenilenebilir Enerji hissesinde 4 saatlik Kaufman hareketli ortalamamız 25.02 seviyesinde. Güzel, şu anda yükseliş trendine girdiğini görüyoruz 4 saatlikte. Şurada 25.58 seviyesinde Fibonacci direncimiz var. Bu seviyenin de üzerine atmış ve üzerinde de tutunduğunu görüyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde şu anda ilk etapta 28.56 seviyesine doğru yükselişi bekleyebiliriz. 25.02 Kaufman hareketli ortalaması aşağı yönlü kırılması durumunda ilk etapta 23.18 seviyesine, orası da kırılırsa 20.76 seviyelerine doğru da düşüşler gelebilir arkadaşlar. Yeni girişler için 25.02 seviyesi takip edilebilir. Bu seviye aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda var. Günlükten bakalım. Evet, günlükte de Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde ikinci gün kapanışını yapmış. Perşembe günü de alfa trend indikatörümüz ala dönmüş. Gayet güzel. Şu anda önümüzdeki dönem için ilk etapta dediğim gibi 28.60 seviyesine doğru yükseliş gelmesini bekleyebiliriz. Şöyle baktığımızda %6.7'lik bir mesafe var. Gayet güzel arkadaşlar. Bu seviye 28.60 seviyesi de yukarı yönlü kırıldıktan sonra tekrardan 33.36 seviyelerini denemesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Haftalıktan bir bakalım. Haftalıkta da Kaufman hareketli ortalamasının üzerindeyiz. Gayet güzel. Bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Yeni girişler için uygun gözüküyor. Akfen Yenilenebilir Enerji hissesi. Ama dediğim gibi 25.58 veya 25.60 olarak alabilirsiniz. Yeni girişlerde bu seviye aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda var. Veyahut da 4 saatlik Kaufman hareketli ortalamasından takip edebilirsiniz. Orada da 25.05 seviyesi arkadaşlar. Daha doğrusu 25.02 seviyesi. Bu seviyeden takip etmenin daha iyi olacağını düşünüyorum. 25.02 seviyesi stop seviyesi olarak belirlenebilir arkadaşlar. Günlüğe geri dönüyorum. Bir diğer hissemiz Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Evet arkadaşlar, burada şöyle uzun vadeli bir yükselen trend çizmiştik daha önceki analizlerimizde. Şöyle görüyorsunuz alttaki mavi çizgi uzun vadeli yükseliş trendimiz. Baktığımızda 3 Nisan tarihinde buradan desteğini alıp yönünü yukarı çevirdiğini görüyoruz. Bu güzel. Yani şu anda Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde, yani bu yükselişten sonra Kaufman hareketli ortalamasına kadar bir gevşeme yaşanıp Perşembe ve Cuma günü buradan yükselişle kapanıp Kaufman hareketli ortalaması olan 20.50 seviyesinden desteğini aldığını görüyoruz arkadaşlar.
Ve aynı zamanda 21.30 seviyesinin de üzerinde kapatmış. Buradan ilk etapta 23.06 seviyesine doğru yükselişin gelmesini bekleyebiliriz. Bu seviyede geçildikten sonra 25.10 seviyelerine doğru yükselişlerin devamını bekleyebiliriz arkadaşlar. Eğer ki negatif bir durumda yönünü aşağı çevirirse eğer ilk desteğimiz 21.24, sonrasında 20.50 seviyesinde Kaufman hareketli ortalaması, sonrasında 19.55 seviyesinde bir desteğimiz var ve sonrasında yükseliş trend çizgimiz var arkadaşlar. Bu yükseliş trend çizgisi aşağı yönlü kırılmadığı sürece uzun vadede bir problem görmüyorum. Bakalım ne kadar bir mesafe var yükseliş trend çizgimize şu anki seviyemizden baktığımızda işte %14'lük bir mesafe var arkadaşlar. Yani şu 3 Nisan'daki desteğini alıp yönünü yukarı çevirdikten sonra yani şuralardan pozisyona giren arkadaşlar şu mavi trend çizgisi aşağı yönlü kırılasıya kadar bekleyebilirler. Yeni giriş yapacak olan arkadaşlar ise şöyle 4 saatliğimize bakalım. 4 saatlikteki Kaufman hareketli ortalaması aşağı yönlü kırıldığında stop olunması gerektiğini düşünüyorum. Bu seviye ise 20.36 seviyesi arkadaşlar. Bu seviye aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda var. Haftalık grafiğimizden bir bakalım. Evet, haftalıkta henüz yükseliş trendine geçebilmiş değiliz. Şöyle daha uzun vadeli olarak baktığımızda 2022 Temmuz döneminden bu yana baktığımızda düşüş trendinde devam ediyor arkadaşlar hissemiz. Şu yükseliş trendi olarak çizdiğimiz bizim dönem Mayıs 2023 tarihinden bu yana kapsayan bir dönem arkadaşlar. Şu haftalık Kaufman hareketli ortalaması 23.85 seviyesi yukarı yönlü geçildikten sonra ve hatta şuradan dirençle karşılaştığını görüyoruz. 24. Düzeltiyorum 28.44 seviyeleri. Bu seviye haftalık olarak kırıldığında artık düşüş trendi bitti diyebiliriz arkadaşlar. Uzun vadeli dönem için bakalım birlikte takip ediyor olacağız. Evet, son olarak Magen hissesine bakıyoruz. Magen hissesinde geçtiğimiz hafta çok güzel yükselişler geldi. Şöyle günlük grafiğimize bakalım. Hatta bakmadan önce haftalıktan hemen şöyle bir değerlendirelim. 15.42 seviyesinde Kaufman hareketli ortalamamız var haftalıkta. Gayet güzel. Şu an kapanış seviyesi Fibonacci seviyesi arkadaşlar 19.58 seviyesi. Buralardan bir dirençle karşılaşabilir. Eğer ki yükselişe devam ederse önümüzdeki haftalarda 22.24 seviyesi, sonrasında da burası geçildikten sonra 25.68 seviyelerine doğru yükselişler görülebilir. Şöyle günlüğümüzden bakalım. Evet, günlükte bakın 17 Nisan tarihinde bahsetmiş olduğum Fibonacci direncinden, yani 19.50 seviyesinden bir dirençle karşılaşıp bir alt seviye olan 17.57 seviyesine kadar gevşediğini, oradan destek alıp yönünü tekrar yukarı çevirdiğini görüyoruz. Şu anda Nadaraya Watson indikatörümüze göre şu kanalın üst seviyelerinin de üzerine geçtiğini görüyoruz. Kesik yeşil çizgilerin üzerine geçtiğini görüyoruz. Buralarda şöyle bir yatay seyir görebiliriz arkadaşlar birkaç gün. Şu kanal yönünü yukarı çeviresiye kadar. Sonrasında tekrardan yönünü yukarı çevirebilir diye düşünüyorum. Günlük kapman hareketli ortalamamız 15.73 seviyesinde. Öncesinde 17.66'da bir desteğimiz var. Burası kırılırsa 15.73 günlük kapman hareketli ortalamamıza doğru gevşemeler görülebilir. 4 saatliğimizden bakalım. Evet, şu anda yeni giriş denemek isteyen arkadaşlar için 4 saatlikte kapman hareketli ortalaması 18.38 seviyesinde. Bu seviyeyi takip edebilirsiniz. Bu seviye aşağı yönde kırılıyorsa stop olmakta fayda var arkadaşlar. Veyahut da şu 19.53 seviyesini yukarı yönlü kırdığını, üzerinde iki defa yükselişte 4 saat kaldığını görüyorsanız oradan da yeni pozisyon denenebilir. Tabi böyle bir durumda bu sefer de stop seviyesi olarak 19.50 seviyesini belirlemek gerekiyor arkadaşlar diyerek videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle.